Birinci soruda A kesişim B burası 2 elemanlıymış. A kümesinin 5 elemanı varsa buraya 3 kalır. B kümesinin 7 elemanı varsa buraya 5 kalır. A birleşim B de hepsinin toplamıdır arkadaşlar. Toplarsa kaç yapar? 3 artı 2 artı 5 10 çıkar, C şıkkı. İkinci soruda A B'nin alt kümesi değilmiş ve kesişiyorlar mutlaka arkadaşlar. Kesişimleri boş kümeden farklıymış. O yüzden kesişimlerine 1 verirsem A kümesine 2 kalır, 3'üdü. B'de 5 olması için burası 4 olur. Bu durumda birleşim kümesi kaç çıkar arkadaşlar? 4, 2 daha 6, 1 daha 7 gelir. Diğer durumda buraya 2 verirsem arkadaşlar burası 1 olur. B'de 5 olması için buranın ne olması gerekiyor? 3 olması gerekiyor. Bu durumda da ne çıkar arkadaşlar? Toplarsak 3, 2 daha 5, 1 daha 6 gelir. A birleşim B en büyük ne oldu arkadaşlar? 7 oldu. En küçük de 6 oldu. Bunların toplamı da 13'tür. E şıkkı. Üçüncü soruda A kümesi 1'den 100'e kadar 3'ün katı olan sayılar 3, 6, 9, nokta nokta 99'a kadar gider. B kümesi 20'den 150'ye kadar 4'ün katı sayılar. Nedir onlar? 24, 28, 32, nokta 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 148'e kadar gider. A kesişim B kümesini de bulalım arkadaşlar. A kesişim B kümesi de arkadaşlar 20 ile 100 arasındaki 3 ile 4'ün ortak katı 12'nin katı sayılardır. Nedir bunlar? 12'nin katı 24, 36, 48 nokta nokta 96'ya kadar gider. Bunların eleman sayılarını da bulalım. SA kümesi son terimi 99, ilk terimi 3 bölü artış miktarı 3 artı 1. 99'dan 3 çıktı. 96'yı 3'e bölersek 32 artı 1. 33 elemanı var A kümesinin. SB eşittir. Son terimi 148, ilk terimi 24 bölü artış miktarı 4 artı 1. 148'den 24 çıktı. 124. 4'e böldüm 31, 1 daha 32. SA kesişim B'yi de bulalım. Son terimi 96, ilk terimi 24, artış miktarı 12 artı 1. 72'yi 12'ye böldüm 6, 1 daha 7.
Bakın kesişim burası 7 bulduk. A kümesi 33'tü. 7 gitti. Buraya 26 kaldı. B kümesi 32 idi. Buraya 25 kaldı. Bunları toplarsak 58 eder arkadaşlar birleşim A şıkkı. Dördüncü soruda A kümesi 1 ile 100 arasındaki 2'nin katı sayılardan oluşuyor arkadaşlar. Nedir onlar? 2, 4 nokta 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 98'e kadar gidiyor. SA kümesini bulacak olursak son terimi 98, ilk terimi 2 bölü artış miktarı 2 artı 1. 96, 48, 49 geldi buradan. B kümesi 30 ile 120 arasındaki 3'ün katı sayılar. Neler bunlar? 30, 33, nokta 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 117'ye kadar. O zaman SB'yi de bulalım. Son terimi 117, ilk terimi 30 bölü artış miktarımız 3 artı 1. 117'den 30 çıktı. 87'yi 3'e böl 29, bir daha 30'dur SB kümesi. C kümesi 60 ile 150 arasındaki 4'ün katı sayılar nedir? 60, 64 nokta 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 148'e kadar. SC'yi de bulalım. Son terimi 148, ilk terimi 60 bölü artış miktarım 4 artı 1. 148'den 60 çıktı arkadaşlar. 88'i 4'e böl. 22 bir daha 23'tür. A kesişim B kümesi lazım. A ile B'nin kesişimi 2 ile 3'ün ortak katı 6'nın katı sayılar. 30'dan başlayacak. 30, 36 nokta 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 96'ya kadar gidebilir arkadaşlar. A kesişim B kümesinde bulalım. S, A kesişim B. Son terimi 96, ilk terimi 30. Artış miktarı 6 artı 1. 66, 6'ya böldüm. 11, bir daha 12. B kesişim C kümesi 3'te 4'ün katı olan sayılar. 60'tan 120'ye kadar. Bakın 60, 72 nokta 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 108. S, B kesişim C'yi de bulalım. Son terimi 108. İlk terimi 60. Artış miktarımız 12 artı 1'den. 108'den 60 çıktı. 48, 12'ye böl 4, bir daha 5 tanedir arkadaşlar. A kesişim C'yi bulalım. 2 ile 4'ün ortak katı, yani 4'ün katı sayılar 60'tan 100'e kadar, yani 60, 64 nokta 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 96'ya kadar gider.
S A kesişim C'yi bulalım. Son terimi 96, ilk terimi 60. Artış miktarım 4 artı 1. 36 4'e bölüm 9, 1 daha 10. Son olarak A kesim B kesim C'yi bulalım. A kesim B kesim C 2'nin, 3'ün ve 4'ün katı olan, yani 12'nin katı, 12'nin katları 60'tan 100'e kadar ne olur? 60 olur, 72 olur, nokta nokta 96'ya kadar gider. Terim sayısını bulacak olursak son terimi 96, ilk terimi 60, artış miktarımız 12 artı 1'den ne gelir arkadaşlar? 36'yı 12'ye böldüm 3, bir daha 4 gelir. Demek ki kesim kümesi burası 3'ünün birden bura 4'müş. Bulduklarımızı yerleştirecek olursak A kesişim B'yi ne bulduk arkadaşlar? <clears throat> 12 bulduk. Burası 8'dir. B kesişim C'yi 5 bulduk. Buraya 1 kalır. A kesişim C'yi 10 bulduk. Buraya 6 kalır. A kümesi 49'du. 8 4'te 12, 6 daha 18'i gitti. Buraya 31 kalır. B kümesi 30'du. 8 4'te 12, 13. Buraya 17 kalır. C kümesi 23'tü. 6 4'te 10, 11. Buraya 12 kalır. Bunların hepsini toplarsak arkadaşlar A kümesi kaçtı? 49'du. B kümesi 30'du. C kümesi 23'tü. A kesişim B 12 idi. A kesişim C 10'du. B kesişim C 5'ti. Üçünün ortak kesişimi de 4'tü. Bunu da eklersek arkadaşlar kaç çıkar? 79 çıkar arkadaşlar sonuç. Bursa.